Suna. Suna. Suna duyuyor musun beni? Hey Allah'ım ya. Suna. Allah'ım ya.
Bugün annem gelecek. Pasta! Anneciğim! Yaşasın geldim. Geleceğini biliyordum. Sözünü tutacağını biliyordum. Babam hep anlattı seni.
Öyle mi?
Baba, annem geleceğim dedi. Geldi. Sözünü tutacağını biliyordum.
Fıstıkım beni bir dakika dinler misin?
Elbise çok yakışmış.
Çok, çok güzel.
Sana kahve makinesi de aldık. Babam kahve içmeyi hiç sevmez. Sırf sen seviyorsun diye aldık.
Fıstıkım beni duyuyor musun?
Anne, sana bir sürü hediye aldık.
Kayra, Kayra.
Kahve makinesi aldık. Fincan aldık.
Duyuyor musun beni? Önemli bir şey söyleyeceğim sana ben.
Ya baba ne diyeceksin? Yukarıdan annemin diğer hediyelerini de getireyim hemen.
Kayra duyuyor musun beni? Fıstıkım bakar mısın bir?
Sen git istersen.
Günaydın.
Günaydın.
Yardım edebileceğim bir şey var mı?
Yok ama Nejat Bey içeride, onun yardımınıza ihtiyacı olabilir.
Anne! Anne! Anne!
Hayri Kayra nerede?
Bilmiyorum, ben şimdi geldim.
Anne! Dur!
Kayra! Kayra bekler misin? Kayra! Kayra!
İyi misin?
Beni terk etti sandım anneciğim.
Senin gibi melek terk edilir mi hiç?
Kızım! Fıstıkım. İyisin değil mi bir tanem?
İyiyim baba, merak etme.
Çok korkuttun beni. Biliyor musun? Evimize gidelim mi?
Annem götürsün beni.
Sana bir şey olacak diye çok korktum.
Anneciğim iyiyim ben, merak etme. Ama sen de iyi ol.
Ben de iyi olacağım, merak etme.
İyiysen gel o zaman.
Tamam, geleceğim.
Söz.
Söz.
Fıstıkım, Hayri ile kahve yapmaya ne dersin?
Sen kahve sevmezsin ki.
Senin ellerinden olursa severim.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Yaparım o zaman. Hayri, kahve yapıyoruz.
Gerçekten çok özür dilerim. Ben böyle olacağını bilemedim. Çok özür dilerim.
Senin bir suçun yok ki. Bütün bu olanların tek sorumlusu benim.
Ben gideyim o zaman artık şuradan.
Olmaz. Yani olmaz öyle.
Peki ne yapayım? Yani ne yapayım o zaman? Yani sizin durumunuz daha da fena.
Fren sesini duyunca çok korktum.
Ben de.
Kayra'ya bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim.
Ben de.
Suna senden bir şey isteyeceğim. Bugün Kayra'nın doğum günü, 6 yaşına giriyor biliyorsun.
Evet söylemiştiniz.
Benim şu an kafam yerinde değil. Kelimeleri doğru seçemiyor olabilirim.
Çok haklısınız.
Kayra'nın annesine ihtiyacı var.
Umarım annesine ulaşırsınız Nejat Bey.
Suna. Kayra'nın annesi olur musun? Bugünlük.